Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için evlerinizde çok rahatlıkla hazırlayabileceğiniz yumuşacık dokusuyla sünger gibi pandispanya tarifi paylaşacağım. Tarifime geçmeden önce da kanalıma daha çok video yükleyebilmem için kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Pandispanyanın yapımı için dört adet yumurtayı kabımızın içerisine alalım. Bir su bardağından bir parmak eksik toz şekeri ilave edip rengi beyazlaşıp köpük köpük oluncaya kadar çırpalım. Yaklaşık iki dakika boyunca çırpmanız yeterli olacak mikserinizde. Mikser yoksa bir altı dakika kadar çırpmanız gerekiyor. Yumurtamızın rengi tamamen beyaz olduktan sonra içerisine bir fiske kadar tuz ilave edelim. Yumurtalarımızın kokmaması için çok az miktarda tuz, bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu, yarım çay bardağı ılık su ilave edip tekrardan mikserimizle karıştıralım. İçerisine bir su bardağı artı bir su bardağından bir parmak eksik unumuzu da ilave edelim. Şimdi normal bir tane çırpıcı alarak yumurtaları söndürmeden olabildiğince yavaş bir şekilde unu homojen bir kıvama getirelim. Tamamen pürüzsüz bir kıvam oluncaya kadar karıştıralım. Bu aşamada kesinlikle hızlı bir şekilde çırpmayın. Yumurtalar söndüğü takdirde kekiniz hiçbir şekilde kabarmaz. O yüzden yavaş yavaş karıştırarak pürüzsüz bir kıvam haline getirin. Kıvamı şu an gayet ideal. Şimdi normal bir spatula alarak kıvamını da sizlere göstereyim. Borcamımın alt kısmına yağlı kağıdı serdikten sonra kek harcımı içerisine boşaltıyorum. Altında yağlı kağıt kullanmamın sebebi ters çevirdiğimde kekimin çok daha rahat bir şekilde borcamımdan çıkması. Siz isterseniz kelepçeli kalıp ile de yapabilirsiniz. yüz seksen derecelik fırında yaklaşık kırk dakika boyunca pişirdim. Siz kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Pandispanya kekimi fırından çıkarttım. Ilıdıktan sonra kenarlarını böyle bir bıçak yardımıyla daha rahat çıkması için hafif aralıklarla açıyorum. Düz yuvarlak bir tabağımın içerisine alıyorum. Çok rahat bir şekilde çıktı, görüyorsunuz yağlı kağıt olduğu için. Altındaki yağlı kağıdı çıkartacağım ve son halini böyle dokunuşlarla sizlere göstermek istiyorum.
Yumuşacık dokusuyla pandispanya kekim servise hazır hale geldi. Denediğiniz tariflerimi benimle Instagram hesabımdan paylaşabilirsiniz veyahut da e, sormak istediğiniz soruları Lezzet Belgeseli Instagram hesabımdan bana sorabilirsiniz. Pandispanya kekimizi son olarak ortadan ikiye dilimleyerek pasta haline getirmeden önce bu kısmı da göstereyim. İsterseniz üçe de ayırabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.